You're only going to make things worse for everyone.
No. She chose to come. I didn't make the rules between you two.
You're fighting to change things.
iki bin yirmi beş yılı biz oyuncular için muhteşem geçti. Uzun yıllardır görmediğimiz seviyede dolu dolu ve kaliteli oyunları kısa süreli aralıklarla oynama şansı yakaladık. Durum böyle olunca her sene sonu karşımıza çıkan The Game Awards etkinliğinin de oldukça kanlı geçeceğini tahmin etmek çok zor değildi elbette. Aklıma geldikçe kendi kendime bir sıralama yapmaya çalışıyor ama ne yaparsam yapayım diğer oyunların hakkını yemiş gibi hissediyordum. Yani sırf Clair Obscur Expedition otuz üçten dolayı Kingdom Come Deliverance iki ya da Death Stranding iki gibi oyunlara nasıl birinci olmayı hak etmiyor diyebilirim. Her ne kadar bu yıl ödüllerin büyük bölümünü Expedition otuz üç toplayacak olsa da bu videoda sizlere kendi kullandığım oyları söyleyip kısaca nedenlerinden bahsedeceğim. Sizler de mutlaka yorumlarda kendi favorilerinizi ve kullandığınız oyları paylaşmayı unutmayın. Bu arada ödül töreni on bir Aralık, bize göre on iki Aralık gecesinde yayınlanacak ve bu etkinlik sırasında elbette güzel duyurulara ve şovlara da yer verilecek. Onun videosunu da zamanı geldiğinde hazırlayacağım elbette. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan listemize geçebiliriz. İlk olarak elbette yılın oyun adaylarına bakıyorum ve listede yer alan oyunlar beni pek şaşırtmıyor. Gerçi Donkey Kong Bananza, Hades iki ya da Hollow Knight Silksong gibi oyunları görmeyi pek kabul edemiyorum. Elbette özellikle iki oyunun bütçesi, bağımsız stüdyolar vesaire gibi konulara duyar kasılabilir ama açıkçası ben bu konularla pek ilgilenmiyorum. Her ne kadar kazanan çoktan belli olsa da Ghost of Yotei, Metal Gear Solid Delta Snake Eater, Cronos The New Dawn ve Silent Hill F gibi oyunların bu listede yer alması gerekiyordu. Tabi diyebilirsiniz ki Metal Gear Solid bir remake, elbette bu listede olmayacak. Hayır, geçtiğimiz sene bu kural değiştirildi ve artık remake oyunlarda aday gösterilebiliyorlar. Hatta Cronos, bırakın bu listeyi, hiçbir dalda aday bile gösterilmedi. Neyse, bunlar her sene yaşanan saçmalıklar elbette. Biz konumuza dönelim. Harika bir R P G olan Kingdom Come Deliverance iki şüphesiz benim uzun yıllardır oynadığım türün en iyi örneğiydi. Öte yandan Death Stranding iki ise muhteşem hikayesi ve mekanikleriyle harika bir oyundu. Lakin günün sonunda kazanan tek bir oyun olacak ve elbette o da benim için Expedition otuz üç'dir.
Bu bahsettiğim oyunların hepsi harika işler çıkartıyor olsalar da Expedition otuz üç bir paket olarak tam anlamıyla dolu dolu bir oyundu. Harika hikaye, anlatım, oynanış, muhteşem sanat dili, müzikler ve seslendirmeler. Kusursuz. En iyi oyun yönetmenliğine baktığımızda da adaylar yine oldukça iddialı. Neyse ki bu sefer Ghost of Yotei'yi de burada görüyoruz. Ama sonuç en azından benim için yine değişmiyor. Az evvel oyuna kusursuz derken söylediğim şeylerden dolayı elbette benim oyum Expedition otuz üçe oldu. Bu demek değil ki Ghost of Yotei de özellikle sanatsallığıyla geri planda kalıyordu ya da Death Stranding iki sinematikliğiyle kötüydü. Sadece yine az evvel söylediğim gibi genel pakete baktığımda bu daha doğru bir seçim oluyor. En iyi anlatım dalı da yine fazlasıyla can sıkıcı şekilde rekabetin ciddi olduğu bir alan. Yani şu listedeki oyunların hepsi benim çok sevdiğim ve hepsinin de incelemesinde anlatımlarının harikalığına değindiğim oyunlar. Bu benim için her ne kadar iki oyun arasında kalmama sebep olsa da hikaye anlatımındaki duyguların yoğunluğundan dolayı oyun bir defa daha Expedition otuz üç oldu. Arada kalmama sebep olan oyunsa elbette Death Stranding ikiydi. Bu oyunları oynamayan arkadaşlar olabilir. Bu nedenle hislerimi tam olarak anlatamıyorum. Sonuçta kimseye spoiler vermek istemem. En iyi sanat yönetmenliği ile birlikte benim alanıma gelmiş oluyoruz. Konumuz sanat. Burada görsel dil, tasarımlar, görsel anlatım gibi öne çıkan çeşitli konular var. Tabi böyle olunca da adaylar benim için direkt olarak ikiye düşüyor. Expedition otuz üç ve Ghost of Yotei. Death Stranding iki her ne kadar sinematik anlamda çok başarılı olsa da diğer söylediğim konularda öyle inanılmaz şeyler sunan bir oyun değildi. Öte yandan yine genel olarak baktığımızda ve işin içerisine yaratıcılığı da soktuğumuz zaman oyun bir defa daha Expedition otuz üç oluyor. Geldik bir diğer sanat konusuna. En iyi müzik ve beste. Adayların hepsi oldukça etkileyici ama lafı çok uzatmaya gerek yok. Elbette benim seçimim L'Orientesta ve Expedition otuz üç oldu. Sene başında bitirmiş olmama rağmen halen daha neredeyse her gün bu oyunun şarkılarını dinlemeye devam ediyorum. Hatta ödül töreni etkinliği sırasında mutlaka bu oyun için bir sahne şovu düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Geçen sene gördüğümüz Alan Wake iki şovu bu zamana kadar gördüğüm en iyi müzik performansıydı. Bu sene ise sahnede canlı bir şekilde Victor Morba'nın harika scream vokali eşliğinde Une vie à Marie'yi görmemiz gerekiyor. Şu şarkıyı ne zaman dinlesem inanılmaz bir şekilde duygulanıyorum. Eğer Fransızca bilmiyor ve sözlerine daha öncesinde bakmadıysanız mutlaka incelemeniz gerekiyor. Oyunda bu müziğin girdiği sahneyi ise yine maalesef spoiler sebebiyle sizlere gösteremiyorum. Ama tam bir başyapıt. Aynı Baldur's Gate üçteki Raphael's Final Act şarkısı gibi.
En iyi ses tasarımına baktığımızda ise adaylar yine oldukça başarılı. Ama burada yine takıldığım bir konu var. Neden Arc Raiders bu listenin bir parçası değil? Evet, Battlefield altı harika bir ses tasarımına sahip. Ama Arc Raiders da ondan aşağı kalır bir kalitede değil. O halde neden bu listede Arc Raiders da bulunmuyor? Neyse, benim buradaki oyum Ghost of Yotei'ye gitti. En iyi performans adayları da yine birbirine bir hayli yakın. Her ne kadar diğerlerini elemek zorlu olsa da günün sonunda Troy Baker ve Jennifer English arasında kaldım. Ama seçimim Jennifer'dan yana oldu. Bunun sebebi de yine daha önceki bazı dallarda olduğu gibi seslendirmenin geneli ve sergilenen performans çeşitliliğidir. Expedition otuz üçte Jennifer'ın Maelle'i seslendirirken karakterin farklı ruh hallerinin ve durumlarının muhteşem bir şekilde altından kalktığını görmezden gelmek çok zor. Oyuncuya etki eden oyunlara baktığımızda da lafı yine çok dolandırmaya gerek yok. Elbette oyumu hiç düşünmeden Lost Records Bloom and Rage'e verdim. Tabi buradaki etkiyi yanlış anlamayın. Bahsedilen şey gerçek hayata dayanan mesajlar, sosyal farkındalık vesaire gibi konular. En iyi devam eden oyunlara baktığımızda ise herhalde şu ödülü en çok alan oyun Final Fantasy on dört olmuştur. Ve Square Enix bu başarının da hakkını veriyordu gerçekten. Lakin benim oyum bu sene farklı bir oyuna, Marvel Rivals oldu. Özellikle piyasaya sürülmesinin ardından uzun bir süre oynamaya devam ettiğim ve normalde hero shooter oyunlardan çok keyif almasam da oldukça sevdiğim bir oyundu. Son zamanlarda pek oynadığımı söyleyemem. Ama gerek gelen güncelleme ve gerekse gelen yeni karakterlerle birlikte oyuncular oldukça memnun görünüyorlar. Sırf Gambit faktöründen dolayı oyunu tekrardan bir ara ele alabilirim. En iyi topluluk desteğinde ise yine çok fazla düşünmeye gerek yok. Elbette oyum Larian ve Baldur's Gate üçe oldu. Gerek çıkışı ve gerekse sonrasında her zaman oyuncuların yanında duran, son derece dürüst ve topluluğunu tatmin edebilen nadir stüdyolardan bir tanesidir Larian. Diğer pek çok stüdyonun ücretli bir şekilde vereceği pek çok içeriği de yıllar boyunca ücretsiz sunması ayrı bir konu. En iyi bağımsız oyun konusunda da yine biraz sitem edeceğim. Dispatch nerede? Evet, az sonra onun konusuna da geleceğiz. Ama bu listede direkt olarak yer alması gereken bir oyundu. Neyse, oyum elbette bir defa daha Expedition otuz üç oldu. En iyi ilk bağımsız oyunsa yeni kurulan bir bağımsız stüdyodan gelen ilk oyunları barındıran bir dal. Az evvel söylediğim gibi Dispatch burada yer alıyor. Ama maalesef oyum yine ve yeniden Expedition otuz üç olmak zorunda. Dispatch muhteşem bir oyundu ama Expedition otuz üç ile aralarında ciddi kulvar farklılıkları bulunuyor.
En iyi aksiyon dalında ise oyumu Doom The Dark Ages'e verdim. Yani elbette Battlefield altı genel olarak çok daha iyi ve yıllar boyunca oynayacağım bir oyun. Lakin burada bahsi geçen aksiyon oyunu daha çok hikaye odaklı oyunlar. Bu şekilde baktığım zaman Battlefield altının hikaye modu gerçekten de son derece vasat ve hatta vasat altı kalıyordu. Durum böyle olunca da Doom buradaki en makul tercih oluyor. En iyi aksiyon macera ise yine sağlam rekabetin olduğu bir dal. Benim buradaki oyum çok zorlanmış olsam da Ghost of Yotei oldu. Bunun nedeni ise Indiana Jones'un çoğu kısmında daha çok bulmaca ve gizliliğe odaklanıyor olmasıydı. Öte yandan daha büyük bir rakip olan Death Stranding iki ise içerisinde her türden bir şeyler barındırıyor ama bunların hiçbirisinde tam performans gösteremiyordu. Tabi bunu kötü bir şey gibi düşünmeyin. Oyunun başarısı zaten bu durumdan dolayı geliyor. Lakin ne olursa olsun Death Stranding ikiye tam bir aksiyon ya da macera diyemeyiz. Geldik benim en sevdiğim tür olan R P G'lere. En iyi R P G ödülü için direkt olarak Expedition otuz üç diyeceğimi düşünüyorsunuz değil mi? Yani sonuçta bu kısma kadar dahil olduğu her yerde oyun belliydi. Ama hayır, burada işler değişiyor. Oyumu Kingdom Come Deliverance ikiye verdim. Evet, Expedition otuz üç bir başyapıt ama R P G mekanikleri yönünden değil. J R P G'ler çok sevdiğim bir alt türdür. Ama bu tür asla gerçek bir R P G'nin yerini alamaz. Kingdom Come oyuncuya sunduğu seçimler, harika oyun mekanikleri, dünyası ve oynanışıyla direkt olarak benim bu daldaki tek favorimdir. En iyi dövüş oyunlarına baktığımızda ise ödülü kazanacak olan mutlaka iki X K O olacak. Sonuçta bu ödül töreninin nasıl işlediğini biliyoruz değil mi? Lakin bu listede ödül alabilecek tek bir oyun var ve o da Fatal Fury City of the Wolves'dur. Yani bu tartışmaya açık, üzerine çok düşünülecek falan bir konu bile değil. Özellikle bu sıralar Chun-Li'nin konuk karakter olarak oyuna dahil olmasıyla birlikte kendisiyle çok fazla zaman geçiriyoruz. Muhteşem ve derin oyun mekanikleri, zor yapısı sebebiyle rastgele oyuncuların bulunmaması, karakter çeşitliliği, oynanışı ve muazzam netcode'uyla Street Fighter altı ile birlikte tek favorimdir. En iyi simülasyon ve strateji türüne baktığımızda ise oyumu verdiğim bu oyunu unuttuğumu fark ettim. Yani bu oyunu bu sene oynadığımı unutmuşum resmen. Elbette oyum The Alters oldu. Gerçekten de son derece yaratıcı ve eğlenceli bir maceraydı. Ayrıca oyunda insanın fazlasıyla kendinden bir şeyler bulması da ayrı bir etkileyici konuydu. En iyi spor ve yarış dalında bulunan oyunların hiçbirisinin ilgimi çektiğini söyleyemem. Ama gördüğüm gibi oyumu Rematch'e verdim. Sonuçta birkaç aylığına da olsa beni fazlasıyla eğlendirmeyi başarmış bir oyundu bu.
En iyi çevrim içi adaylarına baktığımızda umarım korktuğum şey olmaz ve gidip Elden Ring Nightreign'e ödül verilmez. Burada direkt olarak Arc Raiders ve Battlefield altı arasında kalmış durumdaydım. Lakin yine en başta da olduğu gibi sunulan paketin geneline bakarak seçimimi yapabildim. Battlefield altı her ne kadar türünde benim favori oyun serilerimden bir tanesi olsa da oyumu Arc Raiders'a verdim. Yani sonuçta çevrim içi oyunlarda her şeyden öte en önemli konu sosyal deneyimdir ve sanırım bunu Arc Raiders'tan daha iyi yapan başka bir oyun görmeyeli uzun yıllar oldu. En çok beklenen oyun. Evet, artık yavaş yavaş listenin sonuna geliyoruz. Burada kazanan elbette Grand Theft Auto altı olacak ama olsun. Benim oyum elbette The Witcher dörde oldu. Üstelik bunu bir saniye bile düşünmedim. Ben hiçbir zaman G T A hayranı bir insan olamadım. Seride her ne kadar üçüncü ve dördüncü oyunları sevmiş olsam da burada bahsettiğimiz rakip The Witcher dört ve R P G oyunu. Düşünecek ya da kararsız kalınacak herhangi bir konu yok. En iyi içerik üreticilerine baktığımızda ise aslında bu zamana kadar bu dal hiçbir zaman benim umurumda olmamıştı. Lakin kısa bir süre evvel kendisini Arc Raiders'la tanıdığım The Burnt Peanut beni son derece eğlendiren ve yetenekli bir oyuncu. Bu nedenle de bu dalda ilk defa bir kişiye gerçekten oy verdim. Diğerlerini ise tanımıyorum bile. En iyi e-spor oyuncusu da az evvel olduğu gibi yine asla umursamadığım bir daldı. Lakin bu sene görüyorum ki iki tane kaliteli ve son derece başarılı Street Fighter oyuncusu da listeye dahil olmuş. Durum böyle olunca oyumu direkt olarak kısa süre evvel sağlık sorunları nedeniyle emekli olan Kakeru'ya verdim. Gerçi kazandığı bir milyon dolar ödülden sonra halen daha neden profesyonel olarak devam ettiğini fazlasıyla merak ediyordum zaten. Uma'ya baktığımız zaman bir önceki sene bir milyon dolarını aldı ve kendisini bir daha göremez olduk. Evet, böylece geldik bir videonun daha sonuna. Farkındaysanız bu oylamalar sırasında atladığım dallar oldu. Bunun sebebi ise bu dalların benim için pek önemli olmaması. iki bin yirmi beş gerçekten de çok yoğun ve oyuna boğulduğumuz bir yıldı. Üstelik bu oyunların hepsi birbirinden güzeldi. Bu nedenle de önümüzdeki ay ödüller dağıtılırken canım epey sıkılacak. Ödüllerin çoğu Expedition otuz üçe verilecek. Ama bu diğer adayların daha zayıf olmasından kaynaklı değil. Sadece oyunun kimsenin beklemediği seviyede bir etkiye sebep olmasındandı. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.
Nasty business. And it is better to have your head on your neck and your foe on his knees than the other way around.
These days we have all sorts of vagabonds, drifters, outlaws, and bandits.